Ben eşimin bütün ailesiyle iyi geçiniyorum. Evlerine gidip geliyorum ama eşim hiçbir sorun olmamasına rağmen hiçbir akrabama gelmek istemiyor. Ne yapmalıyım? Bunun için bazen diyorum ben de senin ailenle görüşmeyeceğim ama yine de görüşüyorum. Ne yapmalıyım hocam?
Evet. Kardeşimiz güzel yapıyor. Güzelliğe güzellik yapmak, evet, ne demişler? Her kişinin kâridir ama yanlışa, kötülüğe güzellik yapmak her kişinin kâridir. Bize düşen güzel yapmaktır. Karşımızdaki nasıl yaparsa yapsın. Onu da anlamaya çalışmak lazım. Belki fıtratı öyledir. Belki sıkılıyordur. Kadın erkek aynı değildir. O bunu yapmıyor diye ben de yapmayayım. Biz yapmazsak biz kaybederiz. Doğru yapan kazanır. Güzel yapan kazanır. İnsan Allah'ın sevgisini de, rahmetini de gönüllerden kazanıyor. Sana düşen gönül yapmaktır. Karşımdaki de aynısını yapsın. Sen o zaman bunu Allah için değil, karşındakiler için değil, onun için yapmışsın. Karşılığını ondan istiyorsun demektir. Öyle yapmıyoruz. Öyle yapmayalım. Karşılığını Rabbimizden bekliyoruz. Her ne yaparsak yapalım. O zaman karşılığını ondan alırız. Evet, bize düşen güzel yapmaktır, doğru yapmaktır. Evet, karşımızdakine de bunu tavsiye etmektir. İster yapsın, ister yapmasın, bize düşen yolumuza devam etmektir inşallah. Evet.